Ulan durdu durdu ne güzel 3-5 tane araba peş peşe gitti de. Aparmadılar.
Aparmadılar.
Aha bir tane daha geliyor.
Çoxu doludu ona görə.
Dolu mu?
Ya doludu abi.
Buralıyız. Sonuçta Türkiye'den geldik.
Ha, mən Türk uşaqları olacaq.
Nasılsın abi?
Mən iyiyim. Sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim de 3 saattir burada bekliyoruz.
Mən gələndə buradan bayağı keçəndə siz burada dayanmışsınız.
Aynen.
Nədir ha?
Siz buralı mısınız?
Hə, yox, əsl kökümüz buralıdır, ancaq başqa yerdə yaşayırıq. Bakıda yaşayırıq.
Siz şimdi köyün tarihini falan biliyor musunuz?
5000 ildən öncəyə
Duydum. 5000 yıldan eski diyorlar. Sağ ol Gaga. Oo. Dayı yarı yola kadar getirdi. Buradan sonra dağlardan devam edeceğiz. Vay arkadaş vay. Dayıyı getirdi. Kaç kilometre kaldı acaba? 7-8 var.
Var ha.
Dayı ne dedi? Gecüş mü dedi?
Qırız.
Ha Gırız.
Öyle.
Abi bu yol yok oradan. Nasıl çıkıyorsa o arabayla çıkıyormuş bu dağların tepesine. Tam o kayalıkların başında Gırız diye bir köydeymiş dayı.
Senin ismi öğrendik. Sizin isminiz neydi? İlkay. Ama senin isminden Türkiye'de hiç yok. Ve olması da imkansız.
Evet.
Evet. Yasak. <laughs> Abi senin ismini kim koymuş?
Dedem koymuş, bir de onun kardeşi var.
Peki dedem bu ismi neden koyduğunu biliyor musun?
İsmini o zaman Naxçıvanla Türkiye arasında Umut Köprüsü açılırken evet.
Umut Köprüsü'nden. Yani
91 oktyabr, 10. ay oktyabrda da
anladım. Yani dedenizde bir Atatürk sevgisi de var yani.
Evet, evet.
Ve benim torunumun adı Atatürk olsun demiş.
Evet, evet.
Abi peki nasıl tepkiler alıyorsunuz isminizi duyanlar ne tepki veriyor size?
Kötü, yani pis bir şey duymamışım ama herkes garipsiyor işte.
Tabii ben de garipsedim. Hayatımda ilk defa bir insan ismini Atatürk diye duydum. Bu arada buraya kadar yani tam umudumuzu kesmiştik. Getirdiniz bizi. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, biz de gelmek istəyirdik.
Abi şimdi Kınalık köyüne geldik. <laughs> Atatürk sağ olsun bizi getirdi.
Burada da evler bitişiktir.
Aynen, birinin bahçesi birinin balkonundan falan başlıyor böyle. Başka yerde yaşıyorlar mı bunlar?
Yok, buraya özgü.
Yani sadece bu köyde 1000-2000 kişi var.
Evet.
Albanlar diyorlar. O kadar.
Yani qədim Albanlar olduğu düşünülür. Ben dəqiq oxumamışam ora.
Bax görürsən, başqa dildə danışılır, nə qəribədir.
Aynen, Azerbaycan dilinde konuşmadılar.
Ha. Buraya özgü bir dil. Başka bir yerde yok.
Yani bu köyde şu an konuşulan dil başka yerde yok. Yani en azından Azerbaycan içinde hemen hemen yok.
Yok. Hı hı.
Evet.
Nədir ha?
Siz buralı mısınız?
Hə, yox, əsl kökümüz buralıdır, ancaq başqa yerdə yaşayırıq. Bakıda yaşayırıq.
Biz buraya girebilir miyiz? Tamam, ben gidiyorum.
Keçi, enerji.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederiz.
Abi ben Türkiye'den gezmeye gelmiştim. Burada şu an düğün mü var?
Evet.
İzleyebilir miyim ben de?
Evet.
Vallahi tamam, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Gelin damat nerede?
Damat indi bizde, gelin aşağıda.
Tamam.
Gelin, damat burada, gelin aşağıda.
Tamam.
Gelini buraya getirmeyeceğim.
Aa niye?
O şehirde kaldı.
Damadı görecek miyim?
Damat evde. Damat birazdan sonra.
Gelecek yani.
Gelecek.
Tamam, damadı bir yumruklayayım ben.
Ha niye? Niye göre?
Bizde adettir, damat evlenince böyle döverler.
Ha.
Abi vallahi şansa işte kısmetimiz varmış. Zor oldu, güç oldu ama güzel bir yere geldik. Çok sıcak insanlar, herkes böyle sıcak Başladı. Erkekle gelin ayrı yerlerde düğün yapıyor şu an. Burada damadın düğün yaptığı yer. Abi direkt sofraya donattılar. Çörekler, mörekler, tavuk, tavuk mu et mi bu?
Bu et soyutma söylüyorlar.
Soyutma mı bunun adı? Vay. Böyle ilginç şeyleri var. Ha bu şekerli mi?
Bu şey Rus salatası.
Tamam aynen biliyorum onu. Amerikan salatası diyoruz bize. Lan bu kadar olur. Açlıktan artık gözüm dönüyordu en son.
Mən de cahan, cahan, mən bu cahana sığmazam. Mən. Gövhər məkan mənəm, kölgə məkana sığmazam. Mən.
Abi oynamamak için zor tutuyorum kendimi. Ayıp olmasın diye oynamıyorum. Bilmiyorum ya.
Aa, kız tarafı. Teşekkürler, görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler ablacığım.
Ankara'ya geleceğim.
Nereye? İnşallah gel, bekleriz. Çok güzel abla Ankara. Allah'a emanet, tamam, görüşürüz. Ya, isimlerinizi sormadım. Senin isim neydi?
Benim ismim Sultan.
Sultan, senin?
Tebriz.
Tebriz. Sultan ve Tebriz. Siz şimdi köyün tarihini falan biliyor musunuz?
Köyün tarihini bilen yok zaten.
Hadi ya, siz yaşıyorsunuz burada, siz de tam bilmiyorsunuz.
5000 yıldan önceye gidiyor.
Duydum, 5000 yıldan eski diyorlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bizi gezmeye götürüyor. Köye gidince de bir amcayla sohbet edebilir miyim?
Evet.
İyi, tamam. Sorularım var, onları amcalara sorarım. Şimdi ne dedin?
Dağlarda ada. Dağlarda ada.
Dağlarda ada. Şimdi mağaraya gidiyoruz değil mi?
Evet evet. Mağara.
Vay arkadaş.
Mağaradan su geliyor.
Hadi içelim. O değil, şu an geçen sene nasıldı şimdi o karşı taraf? Yeşil miydi?
Geçen sene yeşillikti her yer.
Vay be.
Bu sene yağmur yok.
Kuraklık var ha.
Evet evet. Burada görüyor musun? Hava.
Aa, direkt değişti, serinledi. Dağın arkasına dönünce. Aha. Ayağım suya battı.
Buranın güzelliği bu.
Vay, giderek de serinliyor.
Evet.
Yukarıda dağlarda eriyen kar suları süzülüyor.
Bak suyun güzelliğine.
Öncesinde hiç insan yok şu an bu suyun.
Evet.
Vallahi Kırgızistan'da bir tek su güzel diyordum da Azerbaycan'da da ilk defa güzel su içtim.
Allah gönderiyor.
Aa, ne güzel yerlere geldik ya.
Burada dilekler dileniyor.
Aa, bu tabaklar falan o yüzden mi? Tabak mı kırıyorsunuz?
Evet evet. Tabak kırıyorlar. Heresin bir dileği olur böyle.
Bu eskiden kalma bir adet.
Eskiden kalma bir adet, evet. Burada önce yağış yağında yukarıda kar yağar. Soğuk olanda.
Vay be. Biz de durduk durduk en kurak zamana geldik ya.
Evet.
Şu karşıdaki dağ normalde hep karmış yani yukarıları.
Evet.
Siz yani aynı köy 4 kere göç ettiniz.
Evet.
Bir arkamızdaki Kızıldağ dediğinizde yaşadınız, tufan yediniz. Ondan sonra şu karşı dağa gittiniz. Orada da biraz yaşamışlar, sonra toprak yetmemiş gibi.
Yaşamışlar. Düşmüş aşağı. Gene geliyor.
Biraz aşağı düşmüşler, sonra yine toprak yetmemiş.
Evet. Geliyor.
En son buraya gelmişsiniz ha.
Hı hı.
Abi gerçekten çok çok enteresan bir köy. Şimdi ben tam böyle anlattırabileceğim birini bulamazsam videonun sonunda biraz böyle izah edeceğim. Şuraya bakın ya. Biz şimdi bu akşam kesin çadır kurmak istiyoruz. Kamp yapmak istiyoruz burada. Kolay gelsin. Düğünü gezdik. Arkadaşlar da bizi gezdirdi. Şimdi biz bir iki saat free yapacağız. Ondan sonra tekrar arkadaşlarla buluşacağız. Sonra şu dağların eteklerinde bir yerde çadır kurmaya başlayacağız. Bu arada <laughs> yol kenarındaki duvarlar tezekten. Tamam, sakin. Ne güzel yapmışlar. <laughs> Şimdi bu arada şöyle görüyorsunuz, evlerde sac var ya. Artık bunları kaldıracaklarmış kısa zaman içerisinde. Bunları kaldırıp burayı düzenleyip eski tip haline çevireceklermiş. Burası UNESCO Dünya Mirasları listesine alınıyormuş. Alınmış da işte onun düzenlemeler bekleniyormuş. Şu an köy tam labirent gibi. Mesela şuradan iniyorsunuz deseniz hop o tel örgülere takılıyorsunuz. Buradan gidiyorum deseniz hop orada yol bitiyor. Şuradan gidiyorum deseniz köy bitiyor. Uçuruma denk geliyor. Bir de şu araya deneyelim. Gideceğiniz yeri önceden böyle izlemeniz lazım. Ucu nereye gittiğini görmeniz lazım.
Kardeşimiz. Bizim güzel kardeşimiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Rabbime,
Allah razı olsun.
sevgili Rabbime, Hakkı Teala Hayye ve Kayyum olan Allah'ın bize nasip ettiği büyük kardeş.
Allah'a şükür biz de şükür ki sizin gibi kardeşlerimiz var. Size zaten çok selam getirdik. Sizleri de çok merak ediyordum. Gelip 2 haftadır burada geziyorum. İnanılmaz mutlu oldum.
Rabbimin selamı olsun küllü Müslüman alemine.
Aleyküm. Amin. Valla böyle sizin gibi güzel insanlar bize böyle karşılayınca çok mutlu oluyoruz abi ya.
Ben ellerimi açıp Rabbime dua ediyorum. Gözyaşlarımla. Diyorum. Perverdigara, kalbimi eşkinle, muhabbetinle doldur.
İnşallah.
Eğer doldurmayacaksan da Sənə canım fəda. Al canımı, yaşatma məni. Vermə lənətullaha yaxın etmə məni.
İnşallah abi.
Belə bir ağır duam var mənim.
Allah kabul etsin o duanı.
Amin. Çay, çörək.
Vallahi zahmet ettirmeyelim abi. O düğün yerinde sağ olsunlar.
Bir çay içmiyorsunuz mu?
Hani hazırda varsa eşlik edelim ama yoksa hazırlatmaya uğraşma.
Gelin içeyo. Gelin.
Hadi gidelim.
Gelin bir çay içiyorum. Gelin.
<laughs> Tamam abi.
Tez, gelin.
Vallahi abi zahmet veriyoruz ayaküstü.
Allah kömek olsun. Gel.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Vay ne güzel eviniz varmış maşallah.
Güzel mi?
Çok.
Hakikaten.
Manzara nele?
Kapını da tutamıyorsun.
Tam manzara tefekkür.
Manzara. <laughs> Otur.
Abi burada otur yaşlanmazsın. Bana mı değil?
Allah Türk'üm ben.
Ha, özü Türktür onun. He, de bak.
Siz var ya, Kınalıca bilirsiniz.
He. Kınalıca bilmeyeyim, sen bilirsin. Kınalı dilinde ev ne demek?
Ev, ev,
He. Ne?
ço.
Çuah. Onu bildin mi?
Hayır.
Tamam neyse farklı bir şey söyledi.
Ekmek, çörek.
Bana Kınalı dilinde bir şeyler anlatır mısın?
Evet.
Ne anlatırsın?
Ne diyeceksin demekti ki vıcım attı.
Vıcmate.
He.
Vıcmate. Sen ne diyorsun öyle deyince? Ben sana şimdi vıcmate dedim. Sen ne diyeceksin?
Ben iyiyim.
Yok.
O demekti ki zıksan attı.
Şeyde. Zıgzanat. Sen bana şimdi de vıcmate de zıgzanak.
Vıcım attı.
Vıcmate.
Zımksan attı.
Ha, memnun oldum o zaman. Adamsın. Merak.
Mən marağım oldu.
Sen şimdi 27 Mart 2009 yılında gelen insanlara günlük yazdırmaya başladın.
Hə. Başladım hə. O vaxtdan bu vaxta bu iki
Ve her gelen insan da kendi dilinde yazmaya başladı.
kendi hansı kim necə istəyir kendi dilini, bəli.
İlk Alice yazmış ha.
Hı.
Alice Hurman.
Çok iyiymiş ya.
İndi sən burada yazacaqsan. Bu üçüncüdür hoca.
Tamam. Yazalım.
Bunu da başlayıb birinci Yahudilər.
Maşallah.
Buyur. Dünya hər yerdən var.
Fransa'dan yazan var.
Norveç, İtalya, Fransa, nə bilim Yerusalim, nə bilim Ərəbistan, Səudiyyə Ərəbistan, İsrail. Xəbərin varsa əgər, məlumatın varsa, Xınalın öz dili var.
Evet duyduk. Şimdi dayı şöyle bir şey yapalım mı? Kalemin nerede?
Kələmi burada, buradan kələm.
Kardeş sen Türkiye'de mi askersin?
Azerbaycan.
Ama buranda Türk bayrağısın. Ben Türkiye'den geldim. Allah razı olsun, helal olsun. Teşekkür ederim. Sen şu an normal görevlisin değil mi? Harp için değil.
Asker.
Normal 1,5 yıllık. Ne kadar kaldı?
Kurtardım. 18 ay.
Bitti 18 ay. Gözün aydın.
Problem yok.
Vallahi Allah razı olsun ya. Tam bu odun yeter bize. Vallahi hacı sana bir şey söyleyeyim mi? Sana iyi denk geldik ha. Sumkaları aldın, yedirdin, gezdirdin falan. Güzel oldu.
Memnun olduk.
Aslında biz memnun olduk. Sabah da şey yapacağım. O bakkalcı amca var ya aynı aşağıdaki.
Evet.
O biraz bir şeyler biliyor gibi. Ona da köyü soracağım.
Ha, iyi insan.
Köyü anlattıracağım işte.
Evet.
Ondan sonra videoyu bitireceğim, gideceğim. Aa, vallahi ilk dakikadan son dakikaya kadar yemesinden içmesine, gezdirmesinden oturmasına kalkmasına bizle çok ilgilendiler. Sağ olsunlar. Bizleri sevdiler, biz de onları sevdik. Cansınız. Şu tepeye gidiyoruz. Tepeye çadır kuracağız. Tam sabah çadırı açtığımızda bu köyün manzarası olacak çadırımın içinde. O yüzden sırf oraya gidiyorum ve orası yoksa yokuş. Şu aşağılar falan hep ova ama sadece manzara için o tepeye gidiyoruz. Aa, bugün de buradayız. Bugün de menüde tavuk ciğer var. Noodle var, makarna var. Bakma ya, elim aslında iyidir de ben üşendiğimden tek başımayken yapmıyorum yemek. Günaydın cemaat. İyi uyudum bugün. Yavrum benim.
Uyandım.
Vallahi ben de uyandım 6'da da. Rüzgar baktım serin serin esiyor, yattım geri uyudum. Yorulduk dün ya. Abi köyde biraz daha turlayacağız. Bir tane bir amcayla konuşacağız. Biraz bize burayı anlatacak. Ondan sonra video bitecek. Başka bir tane böyle şehre doğru yol alacağız. Ama vallahi fıstık gibi manzara. Böyle bir kadim şehre karşı uyumak, uyanmak güzel oldu. Aşağılara bir yere gideceğiz. Odun modun olan yer. Burada çok odun yok ya. Kahvaltı yapamıyoruz da. Köyün girişinde falan odunlar vardı. Oradan odun isteyeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra yallah lazım.
Bir tane.
Burada sular niye böyle ya?
Bu çünkü sağdan geliyor.
Su boğuluyor böyle bir 5 dakika gidiyor. Ya melemen, mantarlı melemen var. Ne.
Memo abinin elinden menemen.
Bir melemen geliyor. Dostum buyur gel. Yemek yapıyoruz. Kaynanan seviyormuş, gel. Eyvallah. Sana ne diyeceğim? Şimdi köyden çıkan yol, arabalar buradan mı gidiyor? Daha ileriden başka yol var mı? Tamam, bu yolda beklesek yani başka zaten bütün arabaları göreceğiz. Giden yok. Evet. Vallahi öğlen oldu, bir tane köyden giden yok. İstemeden yine bugün burada kalma ihtimalimiz var. Bu Moskoviç değil değil mi?
Yox, bu Vaz Lada gedir bunlar.
Ne?
07'dir bu.
Ha, neydi bir daha söyle abi.
07.
Ha, 07 tamam. O da meşhur değil mi burada?
Nuş abi, nuş öpürəm.
Abi bir çekin geçmiyor.
Hadi ya.
Dostlar biz bir anda şimdi Kınalık köyünden, o ilginç bir köyden Bakü'ye ışınlandık. Neden derseniz benim de Famil'in de işleri vardı. Bakü'ye gelmemiz lazımdı. O Kınalık'ta dağda ulaşım yoktu şehre. Köyü ziyarete gelen 2-3 tane arkadaş vardı. Onlar da Bakü'ye gelecekti. Bakü taraflarına doğru gelecekti. Biz de mecbur onların arabasını atladık. Bakü'ye geldik. Köyün gerçekten çok fazla aslında önemi vardı. Yani birçok anlatılması gereken şey vardı. Ama biz bir türlü böyle bir aksakallı bulup da anlattıramadık. Tam bakkal amca anlatacaktı bize. O da dedi ki ya durun bir saat işim var, gidip geleceğim dedi. 2 saat oldu, 3 saat oldu, bir türlü geri gelmedi. Biz de hazır araba gelmişken mecbur köyden ayrıldık. Ama ben videonun devamında o köyün özelliklerini ve o köyün önemini size anlatacağım. Merak edenler varsa videoda kalsın. Ben Family'e teşekkür etmek istiyorum.
Beni güzel ağırladığı için, misafir ettiği için.
Salam əleykum, necəsiz? Məhmet abi ilə gəzdik, mən də dünyanı gəzmək istəyirəm. Onunla müəyyən təcrübələr öyrəndim. Müəyyən deyəndə ki, çox təcrübə öyrəndim. O mənə kömək elədi, otostop necə etmək lazımdır. Onunla kamp edəndə daha çox şeylər öyrəndim. Belə, gözəl idi, xoş idi.
Bu arada Famil beni misafir ediyor burada geldiğim günden beri. Sağ olsun. Famil'in bana böyle koskocaman bir yere bıraktı. İçeride klimam, yatağım, duşum, televizyonum, her şeyim var. İnternetim falan, buralar benim her yer. Burası ama normalde Famil'in işlettiği bir kurs.
Kursu.
Famil burada kendi başına İngilizce, Korece, başka ne öğretiyorsun?
İngilis dili, rus dili, Koreya dili, alman dili, əsas bu dillər tədris olunur. Kursun adı Dreamsland Akademi'dir.
Aynen.
İstəyən olsa müraciət eləyə bilər.
Ben Famil'in o linkini aşağıya bırakayım. Adam böyle bir oluşum yapmış. Hocalarını falan da ayarlamış. Ondan sonra burası para döndürürken o da dünyayı gezmek istiyor. İnşallah gezer.
İnşallah.
Ben size şimdi Kınalık köyünün size özetini yapacağım. Hoşçakalın. Kınalı Köyü, Azerbaycan başkenti Bakü'ye 160 km uzaklıktaki Quba rayonunun 50 km doğusunda yer alan ve 2350 metre ile Kafkasların en yüksek yerleşim yerlerinden biri sayılıyor. Burada yaşayan kadim halkın 5000 yıldan daha eskiye dayanan bir geçmişi ve kültürel birikimi var. Köy koruma altına alınmış ve tarihi dokusunu kaybetmemesi için çalışmalar yapılmakta. UNESCO tarafından yok olmaya yüz tutmuş diller listesine giren, dünya üzerinde sadece burada yaşayan insanların kullandığı bir dile sahipler.
Daha şişkatı final oyunu. Gemişkilatı final olmuş.
Geçmişi tam olarak bilinmemekle birlikte kökenleri Kafkas Albanyası'na dayandığı, hatta söylenceye göre kendilerinin Nuh peygamberin torunları olduğu düşünülüyor. Yaklaşık 1000 yıl önce Ebu Müslim buraya İslamiyet'i yaymak için gelmiş ve bir mescit inşa ettirmiş. Ayrıca 1918 yılında Azerbaycan'ı işgalden kurtarmaya gelen Kafkas İslam Ordusu'nun komutanı Nuri Paşa bir süre bu köyde konaklamış. 2006 yılında köyün yolu tamamlanmış ve modern dünya ile bağlantısı sağlanmış. Köy halkı inanılmaz konuksever ve sıcakkanlıydı. Gelen misafirleri karşılamaktan mutluluk duyuyorlar. Bir gün yolunuz Azerbaycan'a düşerse bu kadim halkı ziyaret etmeyi unutmayın.